Hızlı trenle ilgili aslında Sayın Bakan'ın Kayseri'de yapmış olduğu açıklamayı dinledik. Ama bu kaçıncı açıklama? Zannediyorum 8-10 yıldır her bakan, her grup başkanı, her milletvekili defalarca söz verdi. Belki bir ikisi vermedim diyor ama artık biz sözden vazgeçtik. Biz uygulama istiyoruz. Bakın Konya, Eskişehir yıllardır bunu kullanıyor. Biz Ankara gibi, Kayseri Anadolu'nun çok güçlü bir şehri, sanayi şehri. Artık biz Sivas tabii ki kullansın ama Sivas'a giden bir hızlı trenden bir kılçık hatla Kayseri'ye gelmesine karşıyız. Fakat oradan gelecek hızlı trenin 4 yıl içerisinde 2024'de hayata geçeceği, uygulamanın başlayacağı ile ilgili iddialar var. Biz artık bunları kabul etmiyoruz. Kayseri olarak diyoruz ki söz vermeyin. Siz iktidardasınız. Bunu yapın. Biz o trene binelim. Size de dönüp teşekkür edelim. Ama bununla ilgili bile önümüze konulan hedef 4 yıl. Bu 4 yıl şu anda Kayseri halkının artık çok ciddiye almadığı bir açıklama. Sayın Bakan'a da herhalde birileri dedi ki Kayseri halkı hızlı tren çok konuşuyor. Bununla ilgili bir açıklama gerekli. Sayın Bakan da bir önceki bakanların ve milletvekillerinin verdiği gibi bir söz verdi. Kayseri halkı bu haberin üzerine bence çok güldü. Yerköy'den Kayseri'ye gelecek değil, Ankara'dan direkt Kayseri'ye gelecek hızlı tren peşindeyiz. Hızlı trenle de bitmiyor işimiz. Kayseri 11. büyük şehir olarak vergi ödeyen sanayi şehri olan bir yerde artık biz otoban da istiyoruz. Defaten söyledik. Bu konuyu herhalde atladılar o gün. Bundan da bahsetselerdi Sayın Bakan bununla da ilgili bir açıklama yapacaktı. Kırşehir'den sonra Kayseri'ye normal karayoluyla gelmeyi artık Kayseri halkı kabul etmiyor. Niğde'nin ve Kırşehir'in otobanı varken Kayseri'nin otobanı olmamasını da kabul etmiyor. Herhalde hızlı trenle birlikte Sayın Bakanlar bundan sonra milletvekilleri 2024 baz alacak, konuşacak, konuşacak ama 2023 seçimlerinde zaten verilen sözleri bence iktidar olmadıkları için yapmalarına da gerek kalmayacak. Onun için bence bir seçim polemiğidir bu. Kayseri halkının beklentilerine cevap olsun diye alışkanlıkları sürekli geldiğinde Büyükşehir Belediyesi olsun veya bir takım milletvekilleri olsun Kayseri halkının gerçek ihtiyaçlarını Sayın Bakanlara söylüyor. Sayın Bakanlar da 3-4 yıl sonra önümüze hedef koyuyor. Biz artık Sivas gibi, biz Konya gibi, Eskişehir gibi hızlı treni Kayseri'yi istiyoruz. Sözünü değil, icraatı görmek istiyoruz. Biz artık Kayseri'ye otobanı istiyoruz. Sözünü değil, Niğde'nin bugün kullandığı gibi, Kırşehir'in kullandığı gibi, birçok ilimizin kullandığı gibi Kayseri'de söz istemiyoruz, icraat istiyoruz. Bununla ilgili bizler de tabii ki Kayseri kamuoyunu bilgilendireceğiz.
Devlet büyüklerimizin yapmış olduğu bu açıklamalar 4 yıl sonrasına gülünç oluyor, komedi oluyor. Buna da sayın milletvekilleri sakın bu ifadesini bakanımızın alıp çıkıp kamuoyunda söylemesinler. Artık vatandaş diyor ki bu şehirden Kızılırmak geçecekti. Bu şehirden tramvay yerin altından gidecekti. Oho, ne sözler verdiler. Bunları da verenler dönemin başbakanları. Onun için artık Sayın Bakan'ın vermiş olduğu söz Kayseri halkının karnını doyurmuyor, icraat istiyor.